Süfyan-ı Sevri diyor ki ben bir günah işledim. İşlemiş olduğum bu günahımdan dolayı beş ay boyunca gece namazından mahrum bırakıldım. Ona soruyorlar. Sen ne günah işledin ki beş ay gece namazından mahrum kaldın? Diyor ki ben bir gün ağlayan bir tane adam gördüm. Dedim ki bu adam riyakardır. Ve ben bu sözümden sonra beş ay gece namazına kalkmamakla cezalandırıldım diyor Süfyan-ı Sevri. Subhanallah. Acaba yıllarca salih amellerden uzaklaşmamızın sebebi yapmış olduğumuz günahlar olabilir mi kardeşler? Allah'ı razı edecek amellerin bize ağır gelmesi, yaptığımız ibadetlerden tat zevk alamamamız, Allah'ın verdiği nimeti bizim elimizden çekip alması, bizim yapmış olduğumuz gıybetlerin bir karşılığı, bir sonucu olabilir mi? Allah Azze ve Celle bizleri gıybetin zararlarının bilincinde olan ve bundan sakınan kullarından eylesin. Allahümme amin.